Yok.
Bir ay öncesinden başladı. Bizde değil, marketlerde başladı yoğunluk.
Evet, evet.
Antikoti malzeme satıyorlar.
Şimdi kaç tane gittik de zincir marketlerin sebep olduğunu söylüyorlar. Doğru.
Öyle zaten.
Peki ondan başka bir gerekçe, bir sebep yok mu? Size göre.
Abi zaten şimdi müşteri haklı olarak diyecek ki ben ucuz ürün alacağım. Doğru mu? Haliyle müşteri niye benden pahalıya alsın? Koyuyorlar ucuz dandik ürünleri, zararlı ürünleri satıyorlar. Üzerinde C belgesi ürünü olmayan ürünleri satıyorlar. Müşteriler de alıyor. Ben de atıyorum 5 liraysa onda 1 lira.
Evet.
Haliyle alınıyor yani. Ama onları denetleyen yok. Üzerine sağla zararlı ibaret var mı yok mu soran yok. Ama onu denetlemeye gelmiyorlar. Bizim denetlemeye geliyorlar işte.
Evet. HÜDA PAR olarak bize gündeme getirmemizi istediğiniz sorunlarınız varsa dinleyebiliriz.
Abi, dememize gerek yok. Sorunlar belli zaten. Bunu bir şey açıklaması yok yani.
Evet. Biz notlarımızı aldık.
Hayırlı olsun abi.
Kırtasiye esnafını ziyaret ediyoruz.
Vallahi neşemiz yok aslında. İşin açığı öyle.
Değil mi?
Yani esnafın durumu hiç iyi değil. Yalan konuşmayalım. Yani ben 30 yıldır bu mahalledeyim. 30 yıldır burada esnafım. Biz artık yani bitme derecesine geldik diyebilirim yani.
Evet.
Esnaf olarak. Gerçekten asıl sezonumuz bu işte.
Sezon öncesi hareketlilik başlamadı mı?
Bizim şu an burada yine atsan yere düşmemesi lazım.
Evet.
Ama yok yani artık işler bitik, şey bitik. Yani biz burada 3 eleman çalıştırıyorduk. Eşimle 5 kişiydik. Şu an eleman da çalıştırmıyoruz. Gene işin içinden zor çıkıyoruz.
Hmm. Uzun süredir bu işi yapıyorsunuz.
O konuma geldik. Ben 35 yıldır bu sektördeyim.
35 yıl.
25 yıldır da bu mahalledeyim birebir.
Hmm.
Buradayım yani.
Evet.
Kitap ve kırtasiye işi yapıyorum. Ve 25 yılım burada geçti. Gençliğimiz burada geçti yani. Yaş 53.
Evet.
Ama biz böyle bir şey görmedik. Her sene eriyoruz biz.
Evet. Biz de HÜDA PAR olarak doğrusu yani özellikle bu çevre esnafımızı dedik bir ziyaret edelim.
Evet, vallahi iyi yapmışsınız. Allah razı olsun.
Kırtasiye sezonu yani okul sezonu kırtasiye ile ilgili çalışmalar nasıl, satışlar nasıl? Özellikle onunla ilgili dedik bir ziyaret edelim.
Vallahi kime gitseniz yok yani inanın. Biz bak ben burada kitap kırtasiyede 25 yıldır bu mahalledeyim. 25 yıl.